Herkese merhabalar. Nil Sezer ile Seyri Alem programındasınız. Hazırsanız Seyri Alem Mersin Lezzetleri bölümü geliyor. Cosur cosur değil mi?
Evet.
Yağlar. Bu et haşlanmış ama değil mi?
Böyle yağ, tabii etler haşlanıyor önce.
Aha.
Sonra suları süzülüyor.
Hmm.
Ondan sonra tezgaha çıkıyor.
Ama gerçekten güzel kokuyor, evet.
Yağ dökülüyor. Aynen.
Bu da işin havası aslında biraz değil mi? Böyle.
Havası biraz sonra.
Öyle mi? Evet, bu arada yanındaki içine konulan
Soğanımız, sumaklı soğan, maydanoz, sade maydanoz, soğansız isteyenlere.
evet, maydanoz, soğan. Yani tercihe göre değil mi?
Tabii.
Bazı müşteriler soğan yemek istemiyor.
Aynen. Maydanoz yemiyor, soğan yemiyor.
Evet.
Burada sade soğanımız var.
Şimdi son dönemlerde bir de tavuklu tantuni çıktı ama ben hiç tercih etmiyorum onu. Yani işin aslı bu etten olan.
Orijinal.
Evet.
Orijinal et.
Aha.
Orijinal ettir. Şu domates atıyoruz.
Biz evde yapabilir miyiz bunu? Çok zor değil mi?
Yok ya. Herkes yapıyor.
Aha.
Şöyle suyumuzu da döküyoruz. Çosur çosur.
Wow.
Şöyle yapıyoruz. Şöyle tutuyorsunuz.
Evet.
Şöyle bir parça limon sıkıyoruz içine.
Hmm.
Şu taraftan ısırın isterseniz oraya çekelim. Afiyetle yiyorsunuz.
Çok muhteşem.
Peçete.
Gerçekten çok güzel.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
Ben ekmekle aram çok iyi değil. Ekmek çok ince bir kere.
Evet, açık ekmek.
Et de zaten söylemeye gerek yok.
Pamuk.
Değil mi? Ne diyoruz? 45 yılın tecrübesi.
Memoş.
Mersin'le ilgili peşine düşülmesi gereken lezzetlerden bir tanesi de tantuni. Biz bu konuda hiç mütevazi değiliz. Tantuni'nin başkentidir Mersin ve tantuni tüm Türkiye'ye değil tüm dünyaya Mersin'den yayılmıştır. Memoş Tantuni'de Mehmet Can Bey'in konuğuyuz. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Uzun zaman önce bir görüşmüştük sizinle. Yine tantuni tanıtımını yapmıştık.
Evet, güzel bir çekim yapmıştık. Evet.
2017'de tescil almış sanırım coğrafi işaret.
Evet, 2017'de.
Mersin'in en önemli yiyeceklerinden bir tanesi.
Biri. Evet.
Tarihi olan bir şey.
Aynen.
Lezzet.
Çok eski bir lezzet.
Anlatalım mı tarihini? Yani insanlar tarihini bildikleri zaman, geçmişini bildikleri zaman daha bir farklı oluyor.
Anlatalım.
O lezzetin içinde böyle tarih de arıyorsunuz.
Aynen. Esas tantuni etle değil.
Hı?
Beyaz ciğerle olur.
Yani ilk yapılışı beyaz ciğer.
İlk yapılışı beyaz ciğer.
Hı hı.
O haşlanır. Haşlandıktan sonra ince ince doğranır. Kare kare.
Hı hı.
Doğrandıktan sonra işte tepsilere var. Tepsiye konur. İşte konduktan sonra içine soğan atarlar, domates atarlardı.
Hı.
Eskiler.
Ne kadar eskiler? 60'lar mı, 50'ler mi? Çok daha mı eski?
Çok eski.
Anladım.
Yani kurban bayramlarında
Hı hı.
koyunlar kesilir.
Hı hı.
Beyaz ciğerini alırlardı işte. Tantuni yaparlardı.
Hı hı.
Haşlarlardı. İçine soğan, domates, bir nevi haşlama yaparlardı. Ondan sonra ekmeğe yağlarlardı. Somun ekmeğin arasına veya eski yapılmış açık ekmekler tandırda. O ekmeklerin arasına oturur yerlerdi. Yani biz de yerdik.
Evet, peki bu tantuni adıyla ilgili çok fazla rivayet var. Bir tanesi diyor ki Kaşa yapışan eti düşürmek için ustanın vurmasıyla tantun seslerinden tantuni diyor. Yine okuduğum bir başka kaynakta çok çok eski dönemlerde, özellikle Osmanlı döneminde burada Moğollar yaşamış. Hatta Silifke'de bir Moğol mahallesi varmış o dönemde. Tamturi, atıştırmalık, azar azar yemek anlamında bir yiyecekmiş. Ondan da olmuş olabilir diyorlar. Şimdi sesleş olarak tamturi de benziyor tantuniye. Vurma sesinden gelen tantuni de benziyor.
Evet, o tak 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 diye gelir o ses de.
Hı? Size hangisi inandırıcı geliyor?
Yani
45 senedir mesleğin içindesiniz.
bana inandırıcı gelmiyor.
Ha?
Bu çok eski bir yemek.
Hı.
Arap yemeği bu.
Ama sanki Türkmen Yörük sıkma, değil mi? Etkileşim var çünkü içinde bulunduğumuz coğrafyada, değil mi?
İşte sonradan ete döndürdüler.
Aha. Hı hı.
Ya ben 79-80'de babamın Hamam Sokağı'nda çarşıda tezgaha girdim. 10 yaşındaydım.
Hı hı.
Hatta benim boyum tezgaha yetmezdi. Kasalar vardı.
Kasanın üzerine çık.
3 tane kasa koyardım. O kasaların üstüne çıkardım. Öyle yapardım tantuniyi. Ondan sonra bir tanesini attım kasanın.
Boy uzadıkça, evet.
Tabii uzuyor çünkü.
Hı hı.
Bir tanesini attık, bir tanesini. Ondan sonra babama dedim rahmetliye.
Allah rahmet eylesin.
Abi,
Ne dediniz? Artık kasaya gerek yok.
kasaya gerek yok dedim. Yani olmuyor. Yeni bir tezgah.
Ve öyle başladınız.
Gittik yaptırdık.
Şu anda bulunduğumuz şube ilk şube zaten, değil mi?
Çarşıdaki. Bu ikinci şube.
İkinci şube.
İlk Hamam Sokağı'ndaydı.
Aha, evet.
Büyük Hamam Sokağı vardı.
Mersin'in merkezi ama, evet.
Mersin'in merkezindeydi.
Aha.
64'te.
Hı hı.
Rahmetli babam açtı orayı. Baba içeride ciğer yapardı.
Hı.
Ben içeride girişte tantuni yapardım. O zaman. Ya çok eskiler çok iyi bilir o tarafı.
Hı hı. Hı.
Yiyen de çok gelip derler zaten. Neydi o eski tat?
Değil mi?
Her şeyin tadı vardı ama o zaman. Lezzeti vardı.
Çünkü her şey kıymetliydi.
Kıymetliydi, güzeldi.
Aslında tantuni ile ilgili üzerine durulması gereken bir diğer detay bana göre zenginle fakiri aynı tabağın etrafında buluşturabiliyor olması.
Buluşturma, aynen.
Yine ara sıcak yemek ya da yemekten sonra da tüketilebilen bir yiyecek olması. Sanırım bu avantajları bu kadar popüler olmasını sağlamış.
Tabii. Yani biz bunu ilk çıkardığımızda yani 3 taneden aşağı yiyen olduğu zaman ben kızardım. Hayırdır derdim. Beni aldatıyor musun?
<laughs>
Vallahi derdi abi annem yemek yapmış. Üstüne tatlı niyetine yiyorum. Tatlı niyetine gelip 3 tane yerdi adam. 6 tane 7 tane.
Hı.
Çok kalabalık olurdu.
Hı hı.
Yani en az yiyen 3 tane 4 tane en az.
Şimdi
Ya şimdi maliyetler biraz yükselince, yani biraz yükseldi fiyatlar. Adam 2 tane yiyor.
nefsini köreltiyor.
Ya aynen.
Eskiye göre kıyaslayınca evet.
Tabii her gün gelen müşterim haftada bir geliyor. 15 günde bir geliyor.
Ama müdavimleri var.
Ya var tabii eski. Ya bizim zaten kemik müşterimiz.
Hı hı.
Yani dışarıdan geçerken aa bak burada tantunici varmış, ben şuradan bir tantuni yiyeyim, öyle yok. Bizim kemik müşterimiz, kök müşterimiz.
Yani bilerek geliyor zaten, evet.
Memoş tabii. Biz çok kişinin düğününe gittik, çocuklarının.
Hı hı.
Buraya arkadaş olarak gelirlerdi. Ondan sonra nişanlı olurlardı. Nişanlarına giderdik. Düğünleri olurdu. Düğünlerine giderdik.
Hı hı.
Çocukları olur, altın takardık. Böyle. Yani çok büyük bir nesil.
Yani aslında burada bir tantuni dostluğu da oluşmuş değil mi bir şekilde?
Aynen. Tabii tabii.
Yani evet.
Yani bizi tanımayan aile yok. Biz kocaman bir aileyiz çünkü.
Evet, Mersin'in güzel taraflarından bir tanesi de bu kozmopolit bir yerde yaşıyoruz.
Evet.
Bütün kültürler birbiriyle iç içe, harmanlanmış.
İç içe.
Hepsi birbirinden bir şey almış.
He, aynen.
Şöyle eski Mersin resimlerindeki o nezaket, o zerafet beni hep çok etkilemiştir. Keşke hep öyle kalabilseydi zaman içinde.
Keşke. Keşke. Ama değişiyor. Zaman içinde değişiyor.
Peki bu biftek ve tantuni diye nedir onu ayıran özellik?
Bifteğimiz hayvanın sırtı.
Hı hı.
Tosun eti kullanırız biz.
Hı hı.
Hayvanın sırtından kontrafile, antrikot. Onlar ince ince doğranır.
Hı hı.
Sinirleri alınır. Kare kare doğranır. Bizim stilimiz var çünkü. Hiç değiştirmedik o stili.
Hı
Yıllardır Memoş stili odur. Kare kare.
hı. Satırla yapıyorsunuz değil mi?
Yok. Büyük bıçaklarımız var.
Değil mi? Büyük bıçaklarla, elle.
Elle. Sinirler ayrıldıkça tabii tabii elimizle doğruyoruz tek tek.
Ama elle. Evet. Hı hı.
Biftek kesinlikle yağ yok.
Hı hı.
Biftekte. Tantunimiz kaburga.
Kuyruk yağı farkı var değil mi? Sanki eskiler öyleydi.
Eskiden kuyruk yağı karıştırırdık, şey yapardık ama şimdi hiç öyle bir şey yok.
Hı hı.
Etin kendi yağı, kaburgasından. Yani benim tantunim bile biftek gibi.
Hı hı.
Yani yağlı değil. İçinde pek nadir. Yani tantuni olsun diye hafif yağlı kaburgadan alırız ki adı.
Bir de müşterinin tercihi aslında bir bakıma.
Tabii çoğu eski müşterim zaten şey yer. Ben biftek istemem.
Hı hı.
Memoş usulü tantuni. Tantuni olacak. Memoş usulü bol yağlı. Ekmekler yağlanmış.
Evet. Peki şöyle geri dönüp baktığınızda 45 yıllık bir hikaye sizin hikayeniz.
Tabii.
45 yılda kendinizden de bir şeyler eklediniz değil mi bu yaptığınız işe sonuçta? Mesela şu anda yoğurtlusu var.
Tabii değişik bir lezzet.
Hı hı.
Yani sunumlarda ben şey yapmıyordum, nasıl diyeyim size? Böyle soğan, domates, nane, maydanoz hepsi bunun içinde var zaten.
Hı hı.
Onlar ciğerin yanında olur.
Anladım.
Ciğer yaptırırsın servis. Soğanını alırsın, ekmeğe koyarsın, domatesini koyarsın. Çekersin kimyonu. Bunun ama hepsi içinde.
O yüzden gerek yok.
Gerek yok.
Hı hı.
Şu
Limon, biber, hı hı, kışın
yazın bu. Yeşil biber, kışın turşu.
ve tercihen isteyen olursa da yoğurtlusunu da tercih edebilir.
İsteğe göre tabii.
Peki dışarıdan gelenler en çok hangisini tercih ediyorlar? Yoğurtu bu değil mi?
Tantuni.
Yani özünü, orijinal tat.
Tantuni, evet. Öz, gerçek, orijinal. Orijinali.
Peki yurt dışında da bilinen bir lezzet.
Pardon.
Yurt dışındaki müşteri potansiyelini nasıl bekliyorsunuz? Yani kısa sürede bir ivme kazanır gibi geliyor bana.
Yani değişik şeyler yapacağız Allah izin verirse. İlk etapta şimdi biraz sürpriz yapacağız.
Hı hı.
Bir şey söylemiyorum.
Hı hı.
Sürpriz görecek müşterilerim. Dostlarım sağ olsun.
Peki siz baba mesleğini icra ediyorsunuz, devam ettiriyorsunuz.
Evet.
Sizden sonraki nesil o.
Çocuklarımız var. Üçüncü nesil.
Asıl güzel olan bu aslında.
Evet.
Hani bir mesleğin sonraki kuşaklara aktarılıyor olması hem onun kalitesini artırıyor.
Üçüncü nesil. Dededen toruna. Babadan biz aldık.
Evet, çok önemli bir şey.
Aynen. Bayrakları biz çocuklarımıza devrettik.
Hı.
İnşallah onlar da alınlarının akıyla bizim izimizden
Tekrar dünyaya gelseniz yine Memoş Tantuni'de böyle tantuni yapar mıydınız Mehmet Bey, size bir soru.
yapardım. Sevdiğim iş.
Hı hı. Ama bu işin zorlukları da var.
Var tabii.
Çünkü özellikle hizmet sektöründe, özellikle yiyecek içecek sektöründe insanları mutlu etmek zor.
Biraz zor. Aynen.
Ama belli bir standart olduktan sonra değil mi?
Oturtturduğun zaman o sıkıntı kalkıyor zaten.
Yani severek yapılan işteki lezzet de bir başka oluyor.
Yani benim işim bu. Ben ne kuaförlük bilirim, ne bir şeyi tamir etmesini bilirim.
Hı hı.
Ben bununla yoğrulmuşum.
Ve Mersin.
Hayatım bu mu? Hayatım bu.
Hı hı.
Hatta size küçük bir ufak bir anı anlatacağım.
Ben de bir yandan bunu yiyeyim.
Afiyet olsun.
Evet, dinliyorum.
Biz bekarken annemlerde kalırdık işte. Aynı evde.
Hı hı.
Anne, baba, abla, ben. Yanıma şişe suyu koyardım.
Hı hı.
Eski şişelerden su koyardım yanıma. Gece. Kalkıp dolaptan içmeyeyim diye. İçerdim. Ya annem gelirdi sabah. Bakardı. Yerde su var. Memoş derdi, sen mi döktün suyu? Yok anne derdim. Yani gece içtim, bıraktım oraya.
Bir iki, bir gece uyumamışlar. Abim, annem. Oturmuşlar, ben uyuduktan sonra beni seyretmişler. Ben alıyormuşum şişeyi. Tamam abi geliyor. Şişt, su döküyorum.
İnanmıyorum. Rüyada bile.
Aynen rüyada. Aynen.
Yani o zaman bu kadar başarılı olmanın temeli onun içine girip yaşamak.
İşlemiş. İşlemiş, yaşamış. Aynen.
Değil mi? Evet.
Ne mutlu. Çok şükür.
Gerçekten ne mutlu size. Ne mutlu bize Mersin'in bir markası.
Çok şükür.
Ve tantuni gerçekten Mersin'e geldiğinizde peşine düşmeniz gereken lezzetlerden biri. Ve az önce de söyledik, bir taneyle kalmıyor ama aynı anda da servis edilmiyor.
Kalmıyor, kalmıyor.
Ne diyoruz? Bir takviye ediyoruz.
Takviye.
Yemyeşil Karadeniz gibi ormanlar, su sesi ve bir tarihi köprü. Şu an arkamda görmekte olduğunuz köprü 1300 yıllık Kızılgeçit Köprüsü. Haçgediği ve Aladağ arasında bulunan köprü geçmişte göçer yörüklerin Aslanköy'ün üst kısmındaki kırlara ulaşması için kullandığı tek geçit. Tarihi köprü zaman içinde işlevselliğini kaybetmiş ve zaten yeni köprü şu anda kullanılıyor. Geçmişte burayla ilgili peyzaj düzenlemeleri olacağı konusunda Toroslar Belediyesi'nin bir takım açıklamaları olmuştu ama bundan 4-5 yıl önce geldiğimde de aynı şey söyleniyordu. Hala bir adım atılmamış olması üzücü. Oysa ki burası gerçekten doğayla iç içe olabileceğiniz, tarihi hissedebileceğiniz ve kendinizle baş başa kalabileceğiniz önemli Toros rotalarından bir tanesi. Evet, yeşillikler arasında su, ördekler, masalar suyun içinde, muhteşem lezzetler bizi bekliyor.
Milletlerin mutfağı olur mu? Düşünmek lazım. Fransız mutfağı, Çin mutfağı, Türk mutfağı. Aslında mutfağı belirleyen coğrafyadır, coğrafi koşullardır. Bu tek başına yeterli mi derseniz elbette yeterli değil. O coğrafyada yaşayan kültür de mutfağın şekillenmesinde önemli rol oynar. Evet, Toroslar'dayız, Kızılgeçit'teyiz. Toroslar deyince akla gelen ilk şey Yörük kültürü. Yörük kültüründe et nasıl var? Pirzola olarak var, kebap olarak var. Zaman zaman farklı farklı hayvanların etleri kullanılmış tarihte. Tabi zaman içinde insanların tercihleri de değişmiş. Buranın konsepti benim çok hoşuma gitti. Siparişinizi veriyorsunuz. Kendiniz böyle ateşin başında kendi yiyeceğinizi kendiniz pişiriyorsunuz. Oldukça keyifli. Ne var? Kebap var, kuşbaşı var, var da var. Ama tabii herkesin damak zevki farklı olduğu için kendi damak zevkinize göre pişirebilirsiniz. Şöyle yapalım, elimi yakmadan. Hem masada manzaranın keyfini çıkarıyorsunuz, hem de arzu ettiğiniz gibi etlerinizi pişiriyorsunuz. Evet, mutfak kültürüyle devam edelim. Mutfak kültürü milletlerin öz kültürleriyle yoğrulur ve eğer o memlekette ya da o coğrafyada çok fazla kültürel etkileşim olmuşsa bu da pişirme tekniklerine, sunum tekniklerine yansır. Biz de bu anlamda zengin bir bölgede yaşıyoruz. Mersin kültürel çeşitlilik anlamında eli çok güçlü bir şehir. Bunun keyfini de biz sürüyoruz Mersin'de yaşayanlar. Evet, sadece kültür değil tabii, din, yaşam şekli de etkili mutfak kültüründe. Osmanlı döneminde yine farklı farklı hayvanların etleri tüketilirmiş. Ve çok ilginç bir şey okuduğum bir kaynakta dikkatimi çekmişti. Koyun ve keçi eti daha çok tüketiliyor. Sığır etini zengin kesim tüketmezmiş eskiden. Şimdi bu masada gördüğünüz şeyler de koyun eti, daha doğrusu kuzu eti. Torosların o kekik kokulu meralarında yetişen kuzuların eti. Ama ben pişirme konusunda çok uzman değilim. Sanırım yardım isteyeceğim.
Evet, ben yapamadım ve Murat Bey hemen imdadıma yetişti. Merhabalar.
Merhaba efendim.
Evet. Kızılgeçit'teyiz. Çok güzel bir tepsi geldi. Sunum tepsisi. Yörük kültüründe et.
Evet, Yörük kültüründe et. Kendi yöresel kuzu kesimimiz, kuzu pirzolamız, kuzu şişimiz, kebabımız, jalapeno ve sucuğumuz.
Jöle popino.
Evet.
Nedir anlamı?
Közde pişirilmiş biber, yeşil veya kırmızı.
Hı hı.
Etlerimizi marine etmeden kendi uygun şartlarıyla pişirime hazırladık. Sağlıklı ve huzurlu bir ortamda tüketebileceğiniz ürünlerimizdir. Buradaki başarımız damak zevkine uygun, ekonomik şartlarda mükemmel, serisi olan bir grubumuzdur. Tercihinizi en iyi şekilde kullanacağınızdan eminim.
Peki, Yörük kültüründe et dedik. O zaman şeyi irdelemek lazım. Kuzu eti daha çok tercih ediliyor değil mi? Keçi mi, kuzu mu? Yani küçük baş daha çok.
Pardon. Başı biz kuzu Mut yöresinden getirtip kendi çiftliğimizde kontrol altına aldıktan sonra sağlıklı bir şekilde kesimi yapılıp reyonda işliyoruz, dinlendiriyoruz ve sunuma hazırlıyoruz.
Hı. Peki iyi et nasıl anlaşılır?
İyi et ustanın söylemi ya da görseliyle değil, damak zevkinde anlaşılır. Yıllarca olan referansımızdan bu tecrübeyle yola çıkarak en iyi eti hazırlıyoruz. Eti kendi yağıyla pişirip müşterimize sunuyoruz.
Yani aslında eti güvendiğin yerden yemek gerekiyor değil mi?
Ya şimdi uzmanlık alanımız olduğu için küçükbaşı biz sürekli mangala, çok affedersiniz büyükbaşı da Eylül'ün sonunda tuzlama bidonlarımızda etin yoğun suyunu aktararak sucuğumuzu yapıyoruz.
Kural birazcık o. Hı hı.
Talep olursa siparişte alıyoruz.
Mesela diyelim ki buraya geldim, kendi etimi pişiremedim. Yardımcı oluyorsunuz değil mi?
Elbette ki en mükemmel bir şekilde en ufak hareketinizde biz yanınızdayız efendim.
Hı hı. Peki gelenler daha çok hangi lezzetleri beğeniyorlar? Yani size geri dönüşler oluyordur illaki. Şu daha güzel, bu daha güzel diye.
Gelenler bir kuyumcu sisteminde atölye gibi işliyoruz etimizi. Görsel olarak cumartesi pazar dolabımızı açıyoruz. Göz zevkine, damak zevkine uygun etlerimizi çıkarıyoruz ve servis ediyoruz.
Peki sizin şöyle bir felsefeci duruşunuz var.
Ya bilmiyorum yani.
Yemek kültürüyle ilgili bize ne söylemek istersiniz? Yani Toroslar'da yemek kültürü deyince ne anlamalıyız?
Toroslar'da yemek kültürü deyince önce Kızılgeçit'te buranın varlığını, buranın duygusunu, kalitesini anlayacaklar. Damak zevkine uygun şartları biz oluştururuz.
Bu kadar iddialıyız diyorsunuz.
İşimiz bu bizim.
Hı hı.
Profesyonel çalışmayı seviyoruz. Söz değil, işe bakıyoruz.
Yemek pişirmek bir sanattır, değil mi?
Tabii ki. Bir de büyük bir sanat. Yani yaşamda fiziğimizi, karakterimizi besleyen genlerden sonra midemizi ve yarayışlı olan sağlıklı ürünleri alıp ve bunun sanatını bilmek farklı bir duygudan ziyade icraattır.
Hı hı. Evet, Mersin denince hep deniz akla gelir, plaj akla gelir, turizm denince aslında Mersin'in eli o öylesine güçlü ki tarihi mekanlarımız yanı sıra gerçekten gastronomi anlamında da geleneksel mutfak anlamında da oldukça güçlü bir yerdeyiz.
Evet. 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 Evet.
Sahile giderseniz balık, Toroslara çıkarsanız et, hepsini de söylemeyelim. Şimdi ben deneyeceğim sabırsızlıkla. Hemen şuradan başlayalım. Bu sucuğu siz yapıyorsunuz değil mi?
Sucuk, evet, uzun yıllar çalışarak bu işte tecrübemi gıda mühendisleri, veterinerlerle gençlik yıllarında en sağlıklı nasıl yapılır, kimyasal madde kullanmadan organik, gerçek cümlede değil, gerçek organik sucuğun üretimini yıllar önce öğrendim. Buradaki arkadaşlarıma tecrübe aktarındayım.
Hı hı.
Zaten fabrikasyon sucuğu da iyi biliyorum. Bunun kalitesini, videosunu çekerek, hiçbir fabrikanın yapmayacağı kazanlarda videosunu çekerek de yeri geldiğinde göstereceğim herkese.
Hı hı. Hı. Muhteşem olmuş gerçekten. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Evet, siz de eğer Toroslara doğru yola koyulursanız uğramanız gereken yerlerden bir tanesi de Aladağ ile Haçgediği arasında Kızılgeçit Köprüsü'nün hemen yanında, böyle dere kenarında, içinde ördekler yüzüyor. Devasa ağaçların arasında organik etleri bizzat masanızda kendiniz de pişirerek kendi damak zevkinize göre deneyimleyebilirsiniz. O zaman ne diyelim? Afiyet olsun.